Bu duruşu görüyor musunuz? İşte bu koca İngiliz kraliyet ailesine sessiz bir başkaldırı. Üstelik arkasında çok kanlı bir hikaye var. Nasıl mı? Yıl 1920. İrlandalılar bağımsızlıkları için topyekün bir direniş halindedir. Britanya hükümeti olayların önünü alamaz ve Güney İrlanda'da sıkı yönetim ilan eder. Halk bu karar sonrası daha da tepki gösterir. Bunun üzerine David Lloyd George Başbakanlığındaki Britanya hükümeti tarafından Cork kent merkezi Aralık 1920'de İngiliz kuvvetler tarafından yakılıp yıkılır. Bu insanları sindirmek yerine daha da öfkelendirmiştir. Ve olaylar daha da şiddetlenir ve 1000 civarında İrlandalı İngilizler tarafından öldürülür. Ama İrlandalıların bağımsızlıklarından vazgeçmeye niyetleri yoktur. Direnmeye devam ederler. Olayların önüne geçip direnişçileri durdurmak isteyen İngiliz hükümeti bunun üzerine 28 Nisan 1921 yılında çok ilginç ve saçma bir kamu duyurusu yayımlar. Duyuru şöyledir. Elleri ceplerinde olan bir İrlandalı erkek mutlak halde şüphelidir ve mahkum edilme bir tarafa vur emri uygulanacaktır. İşte bu karardan sonra İngilizler elleri ceplerinde gezen her İrlandalı'yı ya tutuklar ya vurur. Hatta öyledir ki bu durum inanılmaz derece suistimal edilir ve elleri ceplerinde olmasa da sırf İrlandalı olduğu için bir sürü erkek cezalandırılır. Ve bu kararın ardından binlerce İrlandalı öldürülür. İşte o günden bugüne İrlandalılar İngiliz kraliyet üyeleriyle bir araya geldiklerinde ellerini ceplerine koyarak yaklaşık 100 yıl önceki olayı protesto ederler. Ve aslında bu protesto değil, bir başkaldırıdır. Ayrıca bu hareket bir çeşit İrlandalıların İngilizlere özgür insanlar olduklarını sessizce hatırlatma yöntemidir.